Ay ne kadar da çok uyumuşum ya. Maşa ne yapıyor acaba? Gideyim bakayım şu kıza. Ah! Ah! Bunlar da ne böyle? Ha, inanmıyorum. Maşa ne yaptın sen? Her yeri dağıtmışsın Maşa. Yatağında da yok. Nereye kaçtı gitti acaba? Maşa! Neredesin Maşa? Maşa? Evde yok. Evden kaçmış gitmiş. Maşa'yı bulmam lazım benim. Defne bana yardım eder mi acaba? Maşa! Neredesin Maşa? Hay Allah! Nereye saklandı bu kız acaba ya? Maşa? Burada yok. Of! Maşa! Ah ah! Defne! Defne, Maşa'yı gördün mü?
Yok, görmedim.
Bana yardım eder misin? Onu bulmam lazım. Evin her yerini dağıtmış, kaçmış gitmiş bir yere.
Tamam bir eve bakayım ben de. Buranın hali ne?
Baksana, her yere onları dökmüş. Her yer dağılmış Defne. Benim Maşa'yı bulup buraları temizletmem lazım.
Tamam hadi buraya. Maşa! Maşa! Neredesin Maşa? Burada yok.
Perdenin arkasına mı saklandı acaba? Of, burada yok.
Maşa! Maşa, bu perde nasıl Ya.
Orada da mı yok? Bu yastıkların arkasına saklanmış olabilir mi? Burada da yok. Of!
Bir şey.
Nerede bu kız? Nerede? Nerede? Hay Allah ya.
Bir.
Ah! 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 Burada olabilir mi Defne? <gasps> Maşa! Maşa! Demek arabana bindin, kaçtın gittin. Bu evin hali ne böyle Maşa? Evi dağıtmışsın, her yeri birbirine katmışsın gitmişsin. Ne yapayım kocayı ya? Pasta yapacaktım. Ondan sonra her şey döküldü. Sen bana kızma diye kaçtım. Hadi ben de arabaya biniyorum, gidiyoruz. Sür bakalım arabayı. Geldik. İn bakalım aşağıya çabuk. Bu evi süpüreceksin.
Tamam iniyorum.
Hadi süpür bakalım evi. Al süpürge eline.
Of, süpüremiyorum işte, süpüremiyorum. Ay, koca ayı süpüremiyormuş, baksana yorulmuş. Ne yapacağız şimdi? <laughs> Defne, biz yardım edelim, gel koca ayı anneciğim. Biz süpürelim anneciğim, gel. Hadi sen süpür.
Ben süpüreyim. Ben kolayca süpürerim.
Evet, Defne süpürsün, tamam mı kocayı? Tamam tamam. Umarım hatasını anlamıştır. Anlamıştır anlamıştır tabii ki. Baksana nasıl da çekiyor Defne. Aferin Defne'ye. Süpür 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 anneciğim. Evet. Ay, kocayı gördün mü bak? Defne her yeri süpürdü. Tertemiz oldu. Kocayı bence Maşa'ya çok kötü davrandın. Ondan özür dilemen lazım. Çünkü o bilerek yapmamış, pasta yapmak istemiş sadece. Tamam tamam, ben şimdi onun gönlünü alırım. Maşa, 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 Maşa. Tamam tamam, gel, özür dilerim. Ben anlayamadım Maşa. Evi dağınık görünce, seni de ortada görmeyince çok sinirlendim. Tamam tamam kocayı, affettim seni. Teşekkür ederim Maşa. Görüşürüz arkadaşlar.